Merhaba arkadaşlar, ben Sam, SBLanguage'deki arkadaşlarımla beraber Farsça öğrenelim derslerimizi sunmaktan gurur duyarız. Bugünkü dersimiz kuşaç tümcesi, haber kipi. Cümle-i haberi. Önceki dersimizde kişi adlarını beraber öğrendik. Burada yeniden onları tekrarlayacağız. Ben, من, sen, تو, o, u, biz, ما, siz, شما, onlar, ایشان ya آنها. Şimdi kişi eklerimize bakacağız. Kişi eki birinci tekil şahısa Türkçe'de im, Farsça'da am. İkinci tekil şahıs Türkçe'de sin, Farsça'da i. Üçüncü tekil şahıs Türkçe'de dir, Farsça'da ast. Birinci çoğul şahıs Türkçe'de iz, Farsça'da im. İkinci çoğul şahıs Türkçe'de sınız, Farsça'da id. Üçüncü çoğul şahıs Türkçe'de lerdir, Farsça'da and. Bu kişi eklerini bu şekilde de görebileceksiniz. Yani aynı kişi ekleri, sadece yazı şekli çoğullarda farklı olabilir. Am, i, ast, im, id, and. Şimdi öğretmen kelimesini Farsça'da sarf edeceğiz. Öğretmen, amuzgar. Okuyoruz. Öğretmenim demek istiyoruz. آموزگار هستم. آموزگار هستم. Öğretmensin demek istiyoruz. آموزگار هستی. آموزگار هستی. Öğretmendir demek istiyoruz. آموزگار هست. آموزگار هست ya آموزگار است.
Öğretmeniz demek istiyoruz. آموزگار هستیم. آموزگار هستیم. Öğretmensiniz demek istiyoruz. آموزگار هستید. آموزگار هستید. Öğretmendirler demek istiyoruz. آموزگار هستند. آموزگار هستند. Kişi adları ekleyip yeniden cümlelerimizi söylemek istiyoruz. Ben öğretmenim. من آموزگار هستم. من آموزگار هستم. Sen öğretmensin. تو آموزگار هستی. تو آموزگار هستی. O öğretmendir. او آموزگار هست. او آموزگار هست. Ya او آموزگار است. Biz öğretmeniz demek istiyoruz. ما آموزگار هستیم. ما آموزگار هستیم. Siz öğretmensiniz demek istiyoruz. شما آموزگار هستید. شما آموزگار هستید. Onlar öğretmendirler demek istiyoruz. آنها آموزگار هستند. آنها آموزگار هستند. Ya ایشان آموزگار هستند. ایشان آموزگار هستند. Kurduğumuz cümleleri soru haline getirmek için aya ekini kullanacağız. A, ya. Aya. Cümleleri olumsuz haline getirmek için ni ekini kullanacağız. Ni. Ni. Şimdi bu ekleri cümlenin neresinde kullanmayı öğreneceğiz. Gördüğünüz şekilde soru eki aya.
Kişi adılı من، تو، او، ما، شما، ایشان یا آنها. Ad ya sıfatlarımız. Sam, erkek adı. دانشجو، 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 üniversite öğrencisi. Muallim, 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 öğretmen. Öğretmene muallim de deyilir, amuzgar da deyilir. Derhane, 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 evde. Xub, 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 iyi. Məriz, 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 hasta. Olumsuz ekimiz ni. Tüm şahıslarda aynı. Haber kipimiz hast. Hast. Yine tüm şahıslarda aynı şekilde olacak. Sadece olumsuz halda H harfi kullanmaz. Kişi eklerimiz am, i, üçüncü tekil şahısta bir şey yok. Birinci çoğul şahısta im, ikinci çoğul id, üçüncü çoğulumuz and. Şimdi örneklere bakalım. Birincisi olumlu halimiz. من Sam hastam. من Sam hastam. Ben Sam'ım. Ya benim adım Sam anlamına geliyor. İkinci soru şeklimiz. آیا تو دانشجو هستی؟ آیا تو دانشجو هستی؟ Sen öğrenci misin? Üçüncü cümlemiz olumsuz hali. او معلم نیست. او معلم نیست. O öğretmen değil. Dördüncüsü cümlenin yine olumlu hali. ما در خانه هستیم. ما در خانه هستیم. Biz evdeyiz.
İkincisi soru şekli. آیا شما خوب هستید؟ آیا شما خوب هستید؟ Siz iyi misiniz? Ve sonuncusu olumsuz soru hali. آیا آنها مریض نیستند؟ آیا آنها مریض نیستند؟ Onlar hasta değil miler? Şimdi bunların her birini kendiniz sarf edebilirsiniz. Her cümleni soru şekli, olumlu ya olumsuz halini sarf edin ve yorumlarda bize yazın. Yanlış ya doğru olduğunu beraber bakalım. Şimdi bazı kullanılan adlar ya sıfatlar. Öğrenci, دانش آموز, دانش آموز, دانش آموز. Okul öğrencisi. İlkokul, ortaokul ya da lise okulu öğrencisine دانش آموز deyilir. دانشجو, دانشجو, دانشجو. Üniversite öğrencisine دانشجو deyilir. Muallim, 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 öğretmen. Mühendis, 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 mühendis. خوب, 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 iyi. بد, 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 kötü. مریض, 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 hasta. Sam, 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 erkek adı. در مدرسه, در مدرسه, در مدرسه, okulda. در خانه, در خانه, در خانه, evde. Bu adlar ve sıfatlarla da cümle kurabilirsiniz. Cümlelerinizi yorumlarda bize yazın.
Ve beraber doğru ya yanlış olmaklarını bakalım. Bu dersin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone tuşuna basmayı unutmayın. Sonraki derslere kadar hoşça kalın.